Bugün öyle bir ganimet paylaşımı ve Atatürk döneminin manevi değerleri ve maddi değerleriyle hesaplaşma var ki sanki Atatürk'ün izini de Atatürk'ün resimlerinde, Atatürk'ün hatıralarında adını da her taraftan kaldırmak istiyorlar. Neden? Çünkü diyorlar biz Atatürk'e karşı zafer kazandık. Atatürk'e karşı zafer kazanınca İslamiyet'in temelinde olan ganimet mantığı devreye giriyor. Ediyor zafer kazanmış ordular kaybedenin malını, maşını, <laughs> maddi manevi tüm değerlerini almaya hak kazanırlar. Bu var. Enfal 41'de böyle yazar. Orta Asya'da da böyle yapmışlar. Çoluğunu, çocuğunu, karısını, kızını da almışlar.